Depremi ilk duyduğumuzdan beri, ilk bu olay yaşandığından beri cidden çok üzgünüz. Hocalarımızdan böyle bir öneri geldi. Deprem bölgelerine gönderilen konteynerlerin içine asmak için resimler yapıyoruz. Şimdi bir nebze olsun renk katmak için seve seve kabul ettik.
Resim bölümü öğrencisiyim. Deprem haberini ilk duyduğumuz andan beri büyük bir üzüntü içerisindeyiz. Bu konuda ne yapsak diye çok düşündük. Öğretmenlerimiz bize bir fikirde bulundu. Biz de seve seve kabul ettik. Tüm Türkiye'mize geçmiş olsun.
İsmim Hamza Yusuf Mete. Hikmet Barutçugil Güzel Sanatlar Lisesi'nde okumaktayım. 11. sınıftayım. Bugünkü çalışmamızın amacı deprem bölgesindeki kardeşlerime bir nebze olsun bir motivasyon olmak amacıyla yapılmış bir çalışma. Ve ben de burada arkadaşlarıma müzik çalarak resim yapan, boyama yapan arkadaşlarıma destek vermeye çalışıyorum. Ve deprem olduğundan beridir üzüntüyle takip ediyorum. Biz bir aileyiz. Kolay kolay yıkılmayız.
Görsel sanatlar öğretmeniyim. Deprem bölgesindeki durum bizi de herkes gibi çok üzdü ve Güzel Sanatlar Lisesi olarak biz de elimizden gelen en iyi şeyi yaparak katkı sağlamak istedik.
Yaşadıkları konteynerleri bir nebze olsun renklendirerek içlerini ısıtmak istiyoruz. Bu şekilde acılarını bir nebze olsun paylaşmak ve onların yanında olduğumuzu göstermek istedik öğrencilerimizle birlikte.